Merhaba arkadaşlar, hatırlatıcı tarzda bir soruyla devam edelim çözümlerimize. Seçme sorular 2. Şimdi bu bilgiyi kullanacağımız için ilk başta şurayı alalım. Herhangi bir M sayısı asal çarpanlarına ayırdım. Asal çarpanlarına ayırmak ne demek? Ayrılmış halinde şu tabanlar asal sayı olacak, sarıyla boyadık. Peki ayrıldığın pozitif bölen sayısı nasıl bulunur? Şu üstleri A'yı, B'yi ve C'yi birer arttır çarp. Sana vereceğim. Pozitif bölen sayısı olur diyor. Şimdi gelelim bunu kullanmaya bakalım. Ayrılmış A sayısı bakın görünüyor. A sayısı ABC'ye, çünkü nereden biliyorum? ABC'nin birer asal sayı olduğunu söylüyor. ABC asal, üstü de burada. Bunu biz şöyle ayırabiliyor muyuz arkadaşlar? Üslü sayı bilgimizi kullanacağız. Çünkü A kareyi soruyor. A kare bunun karesinin alınmış halidir. Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Onu oradan alalım. Şimdi şöyle düşünün. A sayısı neydi? A çarpı B çarpı C'nin x'inci kuvveti. A kare nedir? Bunun bir daha ikinci kuvvetinin alınmış halidir arkadaşlar. Buradan ikinci kuvvetini alıyoruz. Üslü sayılar bilgim bana diyor ki bunun üstünün üstü, üstünün üstü çarpılır. 2'nin eksi çarptım 2x. Üslü sayılar bilgimden biliyor ki bu ayrılır. Yani şunları şöyle ayırabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Yani benim A kare sayım ne şekilde yazılabilir? A üzeri 2x. Şurada düzeltemedik arkadaşlar. Onu düzeltelim hep beraber. Tamam, şurayı sildik. Alalım. A üzeri 2x çarpı B üzeri 2x çarpı C üzeri 2x. Şimdi tabanlar asal mı? Evet, ABC asal. Bu neydi arkadaşlar? Şöyle düzgün yazalım. A kareydi. Bunun pozitif bölen sayısını üstleri bir arttır çarp. 2x'i bir arttırırsam 2x artı 1. Bu da 2x. Bunu da bir arttırmam lazım. Üstleri bir arttıracaktım. 2x artı 1. Yandaki 2x'i de bir arttırırsam 2x artı 1. Pozitif bölen sayısını verirdi. O da neydi arkadaşlar? Bakın burada vermiş bize. Pozitif bölen sayısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 13 üzeri 3'tür. Yanlışlıkla kırıldı. Tamam, sıkıntı yok orada arkadaşlar. 13 üzeri 3. Arkadaşlar 2x artı 1'i 3 defa çarparsam kendi ile 2x artı 1'in kübü değil midir arkadaşlar? Şöyle yine düzeltmeye gideceğiz mecbur. Bu aralar böyle bir hatalar oluyor. Sıkıntı yok. Devam edelim. 2x artı 1'in kübüdür. Eşittir 13'ün kübü. Üstler aynıysa altlar da aynı olmalı. Yani benim burada öğrendiğim nedir? 2x artı 1 13. 2x 12. X dediğim ifade de buradan 6 gelir. Ekstra zor olmayan, sadece hatırlatma amacıyla çözdüğümüz bir soru arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Cevap C.